Merhabalar değerli izleyicilerim. Bugünkü videomuzda yaşam kalitesi serimizden üçüncüsü ve sonuncusu olan duygu durumu üzerinde duracağız. İnsanda 6 temel duygu vardır. Bu duygularla yaşamını sürdürür. Eğer duygularını yönetirse, duygularını dengelerse hayat onun için anlamlı olur. Duygularını yönetemez, duygularının altında kalırsa bu ister mutluluk duygusu olsun, ister hüzün duygusu olsun fark etmez. İşte o zaman hayatın çarklarında ezilmesi söz konusudur. Altı duyguyu bir hatırlayalım. Nelerdi onlar? Şaşkınlık, üzüntü, mutluluk, öfke, korku, tiskinti. Tabii ki duygular bundan ibaret değil. Bugün sayısız duygularımız var. Ancak genel manada bir şablonda tanımlandığı üzere bu altı duygu öne çıkmaktadır. Duygularımızla ilgili doğru bildiğimiz doğrular, doğru bildiğimiz yanlışlar vardır. Ben şununla başlangıç yapmak istiyorum bu kısmına. Duygular bir sonuçtur. İnsanı iyi ya da kötü yapmaz. Bir başka deyişle duygular aslında bizim vücudumuzun alarm sistemidir. Arabamıza, evimize niçin alarm takarız? İstenmedik bir durum karşısında bizi uyarsın diye. Vücudumuza da adeta duygu alarmı takılmış. O duygu geldiği an duyguyla mücadele etme yerine duygumuzun bize anlatmak istediklerini anlayıp onunla yol yürümemiz daha doğru olacaktır. Duygularımız başlangıçta da bahsettiğim gibi aslında binlercedir. Ama ben bu binlerceyi iki ana başlıkta topluyorum. Pozitif duygular, negatif duygular. Pozitif duygular bize hayatı güzel gösterirken, hayatın yaşam alanını öne çıkarırken, negatif duygular ise hayatın bizim için ne kadar zor olduğunu, yani aslında şartların bizi ne kadar zorladığını, ne kadar negatifize ettiğini, dünyanın hiç de yaşanacak bir yol olmadığını sürekli adeta empoze eder. İşte bizim hayatımız burada başlıyor. Yani biz duygularımızı gerek pozitif duygular gerek negatif duygular sınırsızca yaşayacak mıyız? Onların etkisinde mi hayatımızı sürdüreceğiz? Yoksa duygularımızı tanımlayarak, duygularımızı tamamlayarak, onları dengeli bir şekilde yaşayarak hayatımızın bir parçası haline mi getireceğiz? Sevgili izleyicilerim, burada özellikle bir konuyu daha öne çıkarmak istiyorum. Negatif duygulardan kaçının demiyorum. Duygular bize verilmişse o duygular yaşanmak için verilmiştir bize. Yani duygularımızı yaşamaktan asla çekinmeyelim. Yeter ki pozitif duyguyu da negatif duyguyu da abartmayalım. Yani o duyguyu yaşanması gerektiği kadar yaşayalım. Yaşanma süreci bittiği zaman hayatımızın tamamına almayalım. Çünkü hayat bir duygudan ibaret değildir. Yaşam devam ettiği sürece yaşamın farklı farklı gereklilikleri vardır. Onu yerine getirme adına tek duyguyla hayatımızı sürdüremeyiz. Mesela üzüntülü bir olay yaşadık.
Bir yas yaşadık. Hayat onunla devam etmiyor. Veya çok sevindiğimiz bir an oldu. Hayat onunla da devam etmiyor. Ona ayırması gerektiği kadar zamanı ayırarak yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Yani pozitif duygularımızı da negatif duygularımızı da içselleştirmeden gereği kadar yaşamamız gerekiyor. Peki duygu yönetimi için nelere dikkat etmeliyiz? Şimdi de onlardan bahsedelim. 1. Duygumuzu tanımlayalım. Bizi hangi duygu ne kadar etkisini alıyor? Bu duyguyu ne zaman hissediyoruz ve bu duygu bize ne sağlıyor? Öncelikle duygularımızı tanıyalım. 2. Duygularımızı isimlendirelim. Çünkü duygularımızı isimlendirmezsek duygu karmaşası yaşarız. Bu duygum ne? Bende bir duygu var. Sevinç üst başlık olabilir. Ama ben neler karşısında seviniyorum? Bu sevinç bana ne katıyor? İsimlendirelim. 3. Duygularımızı kabullenelim. Yani yaşadığımız duygular bize aittir. Duygulardan kaçma yerine duygularımızla yüzleşerek bize artı ve eksilerini sıralayalım. Yani bu duygunun bize kattıkları ne? Yani duygularımızı analiz edelim. 4. Yaşamak istediğiniz duyguları kararlaştırın. Ben hangi duygularla yaşamak istiyorum? Burayı bir kere daha söyleyeyim. Yani sürekli aynı duyguyla yaşamak size zarar verecektir. Duygu çeşitliliğine de dikkat edin. 5. Ne derler ve desinler cümlesini telkininizden uzak tutun. Yani hayatınızdan uzak tutun. İnsanı mutsuz eden önemli duygulardan bir tanesi de başkaları için yaşamaktır. Hatta yapılan araştırmalar gösteriyor ki insanların hayatlarında pişman oldukları önemli noktalardan bir tanesi de kendileri için değil başkaları için yaşamalarıdır. 6. Reaksiyoner ve negatif insanlardan uzak durun. Hayatında başarıya, gelişime açık olmayan insanlar başarılı ve gelişime açık olan insanları aşağıya çekerler. Ve maalesef insanların ortalaması da beraber olduğu 5 insandan ibaret. Yani siz 5 yakın insanla aynı şeyleri konuşuyor, aynı şeyleri düşünüyorsunuz. O zaman hayatınıza alacağınız insanlar daha çok pozitif insanlar ve hedefleri olan insanlar olsun. 7. Hobilerinize vakit ayırın. Ailenizle birlikte hobilerinize ayırdığınız vakit duygu yönetiminde size önemli katkı sağlayacaktır. 8. Egzersiz. İlla da egzersiz diyorum. Dışarıda yaptığınız egzersizler sizin özellikle zihinsel faaliyetlerinizle birlikte fiziksel faaliyetlerinizin de desteklenmesi manasına geliyor ki bu da sizin kendinizi iyi hissetmenize neden olacaktır. Özellikle burada diyafram nefesini tavsiye ediyorum. Sevgili izleyicilerim, biz biliyoruz ki duygularımız yok edilemez, yön değiştirir. Yani biz neyi düşünürsek, yani başımıza gelen olaylara karşı nasıl tepki verirsek hayatımız ona göre şekilleniyor. İşte Hayat aslında olaylara verdiğimiz tepkiden ibaret. Yaşam sizin, karar sizin. Bugün bildiğimiz üzere pandemi etkisini devam ettirmektedir. Pandeminin etkisini devam ettirmesi bize aynı zamanda piyasada var olan 3000'in üzerinde duygu durum hastalığını da aslında beraberinde getirmektedir. Biz ne kadar duygularımızı yönetirsek o kadar fiziksel hastalıklardan da uzak dururuz. Duygularımızın sadece zihnimizi değil aynı zamanda fiziğimizi de etkilediğini sürekli aklımızda tutalım. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.